Evet arkadaşlar, nasılsınız? Yani başlıkta da gördüğünüz gibi birinin bu kötü gidişata son vermesi gerekiyor. Yani bu piyasanın hali ne? Allah kahretsin. Uzun zamandır düşüyor, hala düşüyor ve sonsuza kadar düşecek gibi düşüyor arkadaşlar. Yani son manipülasyondan sonra bile, o %90'lık düşüşten sonra bile, altcoin'leri sıfırladıktan sonra bile düşürüyorlar. Ya bunların Allah'a kitabı yok. Yani o kadar namussuzlar ki. Yani altcoin'leri, yatırımcıyı falan her şeyi mahvettiler. Yani bir piyasanın gözümüzün önünde çöktüğünü izliyoruz şu anda. Yani bittiğini bu sektörün. Gerçekten rezil, lanet bir yer oldu burası ya. Yani uzun zaman oldu. Hani bu kadar şey olmayalı, iyi gün görmeyeli, yükseliş görmeyeli piyasada. Genel altcoin'ler için söylüyorum bu arada. Yani nereden alsan tepede kalıyorsun arkadaşlar. Nereden alsan. En dibe alsan yine tepedesin. Yani en dipten alıyorsun yine tepe oluyorsa yine seni zarara sokuyor. Ulan yok oldu gitti piyasa şu anda. Yani ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten hani bir sektör battı gözümüzün önünde. En son ben lig oldum zaten o cuma günkü düşüşte, bunu zaten size anlatmıştım. Yani ne olacak sizce? Siz ne diyorsunuz? Bence artık umutun falan bittiği nokta burası sektörde. Ya o kadar düştün, bir tepki al ya, bir tepki al, ufacık bir yüksel bari, tepki al lan, düştün, düşüşün üstüne %15 daha düştün, Allah belanı versin, nasıl bir şeysin sen böyle ya, ayı da mayı da ya, keşke ayı gelse ya, ki ayıdayız şu an, hani keşke ayı gelse diyen arkadaşlar oluyor ya. Zaten altcoin'lerde ayının ayısının ayısı yaşanıyor. Yani 3 yıl önceki fiyatların daha altındayız. Ama bunun daha hangi ayı gelecek? Yani hangi ayı gelecek bu altcoin'lere? Hayır, Bitcoin şu an 108 binlerde, 105 bin bantlarında geziyor. Ya burada 50 bine düşse ne olacak? 80 bine. O altcoin'ler ne olacak? Hepsi mi sıfıra? Bu sefer iğne değil de artık tamamen mi inecek? Nasıl olacak? Ve buradan girenler bile, bu noktadan girenler bile yok olacak. Nasıl olacak? Yani bu piyasa ilk defa bu kadar kötü oluyor ya. Yani şu son bir yıldır yaşananı Ya son bir yıldır altcoin yatırımcısının çektiğini bir Allah biliyor. Bir de kendileri biliyor. Yani bir de hani altcoin yatırımcısı olan insanlar biliyor. Ya bu ne? Bu nasıl bir rezillik? Bu nasıl adi bir piyasa? Lan altın alan altın rally yapıyor ya. Koskoca altın shitcoin gibi gidiyor ya. Shitcoinler. Ulan altındaki paranın binde biri girse 100x yapacak coinler 100x aşağı düşüyor. Nasıl oluyor? Ya hiç mi yatırımcı girmiyor bu piyasaya? Yatırımcı yoksa bu milyar dolar likit olan insanlar kim? Sen ben değiliz herhalde. Ya sen ben 1000 dolar 2000 dolar batıyoruz içeride. Yani anlamadım. Bu piyasa tek yönlü galiba artık. Eskisi gibi hani çift yönlü yok. Yani şu yataylık yok. Hep düşüş, hep düşüş, hep düşüş, hep aşağı, grafik aşağı iniyor, sürekli iniyor. Hiç mi çıkmayacak bu? Çıkmış, hani en diptesin diyorsun, short açayım diyorsun, short açsan açamıyorsun, korkuyorsun. Zaten sıfıra gitmiş coin. Bunun neyini shortlayacaksın diyorsun ama shortlamadığın için yine sen kaybediyorsun. <laughs> Yine düşüyor. Oradan da düşüyor. Vallahi moralim bozuluyor arkadaşlar bu piyasada. Ya akıl sağlığını falan korumak gerçekten çok zor. Yani benim de artık yani çok ciddi psikolojim bozuk şu ara. Gerçekten çok bozuk ya. Kaç defa lik oldum. Kaç defa para batırdım. Ulan her 3-4 ayda bir lik oluyorum. 3x'te 5x'te batıyorum yani. O EXPT'nin Allah belasını versin. O EXPT benim hayatımı sikti. Affedersin yani küfür ettim. Yani o EXPT'de kaç defa lik oldum. Kaç tane 100 milyar batırdım içinde. Lik ola ola. Yani rezil bir piyasa ya, dön artık, dön değil mi? Dön dön. En azından bir %50 yap, bir şey yap lan, bir umut ol içerideki yatırımcıya. Allah belanı versin. Yani aldın içeri, sonsuz düşüreceksin herhalde. Sonra yani kime satacaksın? Kime aldıracaksın aşağıdan? Kim alacak? Zaten kalan 3-5 kişiyiz. Sen, ben, o, bu, şu kaldı. Kim kaldı içeride yatırımcı? Herkesin canını okudunuz. Herkesi lik ettiniz. Ya ben vadeli tarafta ben de gittim. Yani ben gibi bu videoyu izleyen kaç kişi gitti zaten. Her şey unutuldu bak şu an. Her şey unutuldu. Yani o gün cuma günü ki vurulan darbe, kriptoya vurulan darbeyi herkes unuttu. Hani şu an konuşan var mı? Yok. Yani olan sizin benim lik olan paralar oldu arkadaşlar. Yani o gün soyulduk. 2 gün konuşuldu. Üçüncü gün konu kapandı. Ya bu piyasa böyle lanetli bir yer. Ya elini versen kolunu falan kaptırıyorsun. Öyle lanet bir yer. Bir kere verdim veriyor. Onu da bir kere vermek için yani donuna kadar alıp <laughs> 5 kuruş para veriyor gibi bir şey yani. Ya lanet olası yer. Neyse arkadaşlar, şu ara çok şeyim bu piyasaya karşı. Çok doluyum. Çok midem bulanıyor şu ara bu piyasadan. Öyle sohbet videosu çekeyim dedim. Neyse görüşürüz arkadaşlar.